Çok değerli YouTube izleyicileri, selamlar.
Selamünaleyküm.
Bugün yine Overwatch yapıyoruz. Yani inanın Valorant falan oynamak istemiyorum çünkü götüm yanıyor.
Ananı avradını bilmem ne.
Gerçekten oynamak istemiyorum ya. Valorant oynamak istemiyorum. Lanet gelsin böyle oyuna. Bu hile değilse beni... Ya bu hile değilse var ya, ofis haritası zaten full hile haritası kardeşim ya. İlk defa ofis haritasını yüklediği için şu an bilgisayar götü terliyor bilgisayarın yani. Abi herhangi bir olay göremiyorum şu an. Evet, muhtemelen tek atacak. Aca... Kardeşim legit ayar yapmaya çalışırken götten ye- Ya bilmiyorum ya, orada bir oyun drop falan yedi. Tam olarak her şeyden emin değilim açıkçası. O yüzden her şeyden emin olmayı bekleyeceğim ama bu çok yüksek ihtimal hile be. Uy.
Bir küfür ederim. Aman, aman. Bak bir küfür ederim sana.
Ya gavatın oldu. Çık vur şunu artık. Mal gibi hareketler yapma. Senin ben... Aha öyle götten ya. Abi diğer el yani bilmiyorum. Şu ana kadar kesin bir şey diyebilecek miyim? Bana sorarsanız yüzde yüz wallhack var. Hatta aim hack bile var yani. Ya az önce adamlara tek atıyorsun A K ile. Şimdi vuramıyor. Elin götüne mi girdi kardeşim? Bu adamın hilesi A K ile belli oluyor. Bak abi vuruşa bakar mısın? Adam kafası çıkmadan vuruyor ya. Adamın attığı pike baksana, direkt kafasına bakarak çıkıyor yani. Aynen aynen yar. Bu adam hile değil arkadaşlar, hile bu arada. yüzde yüz hile. Wallhack var. Aim hilesi de yani muhtemelen aim assist var böyle ufaktan. Bitti. Net bir şekilde söylüyorum. Wallhack var. Net bir şekilde var. Bunu çok belli zaten. Adam çıkmadan falan sıkıyor geri zekalı. O yüzden net bir şekilde var. Nişan desteği de var. Nişan desteği, aim assist var yani. Çok fazla böyle abartılmış bir şekilde direkt headshot kafaya gitmiyor ama var, kitleniyor. Çok bariz belli. Bu gavatta var yani. Bütün Overwatch'larda zaten yüzde yüz hile oranı var. Ben en azından böyle görüyorum. Yani şu son bir haftada yapmış olduğum bütün Overwatch'ların hepsi hile. Oyunda bunu düzeltmiyor. Yani Valve'ye sesleniyorum buradan. Yani tavuğa skin yapacağınıza gelin benim skin.
Evet, yarrağı yemiş bulunmaktayız.
Senin ben götüne. Hile, hile, hile. Pezevenk hileciler gelmekten asla bıkmıyor. Ya arkadaşım bu nedir ya? Mal hileyi kullanmayı da bilmiyor. Gavata bak, daha geçemiyor ya. Şuradan gerizekalı ya. Sonra neden Valorant C S'den iyi? Abi şu olaya bakar mısın? Bu ne biçim bir hile amına koyayım? Oğlum tabii ki de Valorant C S'den iyi olacak ya. Valorant'ta adam hile buluyor, direkt oyunu bitiriyor ya. Ya benim bu Mevlana'yı izlemeye gerek olduğunu düşünmüyorum şahsen. Ben bunu direkt geçeceğim başka bir tane Overwatch'a. Arkadaşlar salak mısınız? Tabii ki de yetersiz hepsi yani. Al götüne sok. Neden Valorant C S'den daha iyi? Görüyorsunuz. Bundan dolayı. Oyun oynanmıyor. Oynanmıyor kardeşim, oynanmıyor. Millet artık oyundaki normal olan şey hile kullanmamak değil. Oyundaki normal olan şey legit hile kullanmak. Öyle bir duruma geldik yani. Ya yalvarıyorum artık hemen hile gelmesin ya. Yalvarıyorum ya. Bir kere düzgün bir Overwatch izleyelim ya. Bu gerizekalı oyunun videosunu çektiğim andan
Bıdı bıdı yapma kral. Kalıbının adamı ol, işini
Senin ben ananı götün. Oyun niye kasıyor oğlum? yüz otuz F P S. Adamın bir de oyunu kasıyor lan, hile alacağını siktir git bilgisayar al. Malın oğlu. Abicim bu nedir, gözünü seveyim böyle. Bak ya götün oğluna bak, yere bakarak gidiyor. Ya yere bakarak gidiyor, hem yere bakarak gider. Adamın direkt kafasına vurur. Al işte kanka ya. Al işte. Aynen aynen. Beyler Valorant oynayın. C S falan siktir edin C S. Vallahi oynanmaz kanka. Bir de oyun, adamın oyunu bu arada kasıyor. Benim şu an oyunum kasmıyor. Bak yüz elli F P S görüyorsunuz. Adamın oyunu o- yirmi F P S falan şu an. yirmi F P S dona dona oynuyor. Hileyi de fulllemiş, köklemiş. Bunun Türk olma ihtimali var bu arada. Yani kötü bir bilgisayarda hile açmak. Herhalde bunu bir tek Türk yapar. <laughs> Aynen bak şu an izliyorum kardeşler. Evet arkadaşlar, emin olmak istiyorum. Acaba Volek var mı diye emin olmak istiyorum. Kimsenin hakkına girmek istemiyorum. İzlediklerim belki hile değildir falan. Vurmadı ki amına koy. Adama vurmadı. Adama lan sıkma sesi gelmedi. Sıkma. Ekrana kafa atacağım. Ya abi ben bu oyunun gerisi ya bu oyun şu adamın hile olduğunu gerçekten anlamıyorum ya. Şu adamın hile olduğunu anlamıyor mu gerçekten? Overwatch'a düşüyor lan, direkt banlasana, şu adamın hile olduğu o kadar bariz ki. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Full tilt bir tane Overwatch izlediniz az önce. Neden Valorant, neden C S G O değil sorusunun da cevabını almış oldunuz. Bir like atarsanız ve görüşmek üzere diyorum size. Yani bay bay.